Throw it up, throw it up. Watch it all fall out. Pull it up, pull it up. That's how we ball out. Throw it up, throw it up. Watch it all fall out.
Merhaba Monster High hayranları, Ben Haunter. Bugün sizlere Türkiye'ye yeni gelen thirteen Wishes serisinden Haunt The Casbah Clawdeen Wolf bebeğini tanıtacağım. Duyurum var mı? Yeni Monster High dergisi çıktı. Alabilirsiniz. Sadece bu ve tanıtıma başlayalım. İlk önce kutusundan. Burada her zamanki gibi thirteen Wishes D V D iki bin on üç yazıyor. Burada Monster High amblemi var. Büyülü bir şekilde Monster High yazıyor. Burada Clawdeen Wolf yazıyor. Altında Rusça sanırım ya da bilmiyorum. Burada Clawdeen Wolf var. Haunt the Casbah. Burada thirteen Wishes yazıyor. Türkçesi yok. Ee, burası büyülü şekilde gördüğünüz gibi içi böyle tasarlanmış. Görüyorsunuz. Yan tarafından Monster High yazıyor. Burada da Monster High amblemi var. Arka tarafında şu şekilde arka tarafına geldik. Burada Clawdeen Wolf, Kurt Adam'ın kızı. Burada Clawdeen, Frankie ve Draculaura var. Burada Monster High, Haunt the Casbah yazıyor. Haunt the Casbah. Burada thirteen Wishes. Burada gizemli büyülü bir fener. Bu elbiseyi giymeyi muhteşem bir olaya dönüştürüyor yazmış. Evet. Kutusunu tanıttık. Geldiğimiz zaman açılmış olacak. Geri döndük. Bebeğimiz açılmış durumda. Ve tanıtıma başlayalım. İlk önce her zaman gibi yüzünden başlıyoruz. Ama başlamadan önce şu şekil kollarını biraz düzelteyim ki daha kolay bir tanıtım olsun. Çünkü bayağı bir uzun sürecek bu tanıtım. İlk önce makyajından başlayalım. Burada mor bir far üzerine de gri bir far sürmüş ve simli, altın simlerle. Mor far üzerine gri far altın simli. Ruju altın sarısı renginde parlak. Üzerinde de altın simler var. Görüyorsunuz. Saçına geçelim. Saçına geçelim bakalım. Saçında şu şekil bir taç var görüyorsunuz. Buradan böyle zincirli fermuarlı altın sarısı. Fermuarların sanki buradan ipi çıkmış gibi. Fermuar burada gidiyor. Arkada böyle birleşiyor fermuar. Gördüğünüz gibi fermuar ucu. Burada da şu şekil ay var ve böyle ana, e, tam anlam veremediğim bir şekil var. Saçına gelelim. Saçı. Saçına ilk önce e, şu şekil sağ tarafından bir tane örgü çıkmış. Mor bir örgü. Böyle kıvrık örgü yapmışlar. Görüyorsunuz. Kıvrık bir şekilde örgü. Mor. Ve arka tarafı da altın sarısı görüyorsunuz.
Altın sarısı. Saçına gelelim. Saçı artık kahverengi değil. Altın sarısı dalgalı. Aralardan gördüğünüz gibi şu şekil simler geçiyor. Görüyorsunuz. Kahverengi gibi de değil. Altın sarısı gibi de değil. Biraz altın sarısını kahverengiye çalmış gibi duruyor. Artık burası dalgalı ayrıca. Gördüğünüz gibi dalgalı ama saçı gerçekten kutudan çıkardığınız zaman çok kötü oluyor. Taramanızı tavsiye ederim ama çok dikkatli tarayın. Şu kısımlar gördüğünüz gibi dalgalı. İç kısımlarında morlar var. Görüyorsunuz. Bu kısımda bir tane mor çıkmış. Saçı şuradan ikiye ayrıldığı için. Görüyorsunuz saçı ikiye ayrılmış. Buradan bir mor çıkmış ve burası böyle dalgalı. İç kısımları da dalgalı ve mor. Elbisesine gelelim. Elbisesi şu şekil bir elbise. Aslında elbisesini göstermeden önce şu şekil bilekliklerini göstereyim. Daha kolay olsun çünkü düzelteceğim. Burada gördüğünüz gibi fermuar şeklinde altın sarısı bileklikleri var. Görüyorsunuz. Netleştirmeye çalışıyorum. Olmuyor. Gördüğünüz gibi altın sarısı bileklikleri var. Fermuar şeklinde. Burada da var. Böyle dolanmış e, koluna tamamen. Şekil açayım. Elbisesi şu şekil dekoltesi olmayan yandan gördüğünüz gibi e, askılı elbise. Daha çok boyundan askılı. Boyunda gördüğünüz gibi burada sarı bir ip var ve sarı ip arkadan böyle bağlanmış kurdele şeklinde. Burada parlak gri gümüş renginde bir ağ var. Ağdan böyle dantel. Burası siyah. Gördüğünüz gibi burası ayrı bir elbise. Burası gördüğünüz gibi şu şekil bir elbise. Yarım elbise gördüğünüz gibi. Siyahın üzerinde ay ve böyle e, büyü yapılmış gibi şekiller var. Görüyorsunuz. Ay şekilleri var. Altın sarısı. Burada bir kemeri var gördüğünüz gibi. Üzerinde ay var. Böyle ay şeklinde bir kemer. Altın sarısı. Yandan tutturulmuş gibi görüyorsunuz. Cırt cırtlı bu. Gördüğünüz gibi. Çünkü buna bağlamışlar. Gördüğünüz gibi bu e, kumaşlara bağlamışlar. Bu böyle belinden çıkmış. Aşağı doğru devam ediyor. Üç katlı bir etek gibi önden açık. Burası siyah dantelli. Üzerinde ay şekilleri var görüyorsunuz ve dudak şekilleri var. Altın sarısı. Bu kısımda Clawdeen'in normal simgesindeki olan şekiller var. Lila şeklinde siyahın üzerinde yırtık izleri. Burada ise mor bir katman artık burası ve burada böyle ay şeklinde büyü yapılmış şekiller var altın sarısı. Şeffaf morun üzerine görüyorsunuz. Ayakkabılarına gelelim. Ayakkabıları mor fermuar şeklinde. Ayakkabısı yandan dolanmış. Topuklu. Altın sarısı topu olan mor şeffaf şekil fermuarlı bağlanmış gibi gördüğünüz gibi ayakkabıları.
Evet, bebeği tanıttık. Şimdi ee, gördüğünüz gibi artık yanında yeni sap ve tarak çıkıyor. Bu sap gördüğünüz gibi artık belinden tutmuyor. Böyle alt kısımdan tutuyor. Görüyorsunuz. Alt kısımdan gördüğünüz gibi bacak arasından tutuyor saplar. Şeffaf şeklinde. Bence daha rahat olmuş bu saplar. Bence bütün sapları böyle yapsınlar. Yanında tarak da çıkıyor. Yanında şu şekil bir e, sihirli lamba çıkıyor. Mor şeklinde. Gördüğünüz gibi açılabiliyor. Gördüğünüz gibi açılıyor. Böyle üzerinde ay şeklinde büyüler var. Büyülü şekiller var. Görüyorsunuz. Gigi'nin lambasına çok benziyor. Ee, yanında başka şu şekil bir de kart çıkıyor. Üzerinde Clawdeen Wolf yazan. Görüyorsunuz. Hunt the Casbah thirteen Wishes yazıyor. Burada Hunt, e, Hunt the Casbah, Draculaura, Frankie ve Clawdeen var. Burada e, Gigi var ve burada thirteen Wishes yazıyor. Evet, bugün sizlere thirteen Wishes Haunt the Casbah Clawdeen Wolf tanıt Clawdeen Wolf'u tanıttım. Haftaya başka bir bebek tanıtımıyla karşınızda olacağız. Sayfamızı takibe devam edin.